Arkadaşlar sizlerle beraber. Ee, arkada düğün oluyor herhalde. <laughs> Anlamadım ama altıncı bölüme kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu an farklı bir yerdeyim, o yüzden düğün gibi e, bir şey var. Şu an şeyi bile pet şişeyle, ay kamerayı bile pet şişeyle sabitliyorum. Yıldırım çarptı yoksa ben yanlış gördüm. Ben videodan önce yapacaktım evi. Doğru unuttum. Neyse bir ara yaparım evi. Ee, marketçi abi param var mı? Nerede? on dört liram var. bir lira bulmam gerekiyor. bir lira, bir lira. bir lira nereden bulabilirim? Şunu. O kırk altı lira. Bununla az para olduğu için milli piyango alacağım. Şöyle nerede? on beş lira. on dört oldu, bir dakika. Hoppala. on beş. Pardon abi. O ses ne be? Garip grup sesler geliyor. Abicim on beş lira al. Ha doğru, milli piyango biletini almayı unuttum. Kaç geldi? üç geldi bu sefer. Gönderdim. Hop. Ödülü koymuş muyuz? Hani ödül var, ödül var. Gelmedim be. O arkada ne oluyor? Para gelmedi, neyse. Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim para kazanmak için? Yine oltaya bir şey yapacağız. Oltamızı ver. Geçen bölümde ben çay içmiştim. Bu bölümde ayran içecek. Oh bak efekti verdi bu bölüm. Kızım ne biçim şey oluyor. Neden onu siliyorum? İşte ayran dediğin şey özel güç verir size. <laughs> Hayır, arkamdan kapandı. Tekne niye yok? Sos ve salam. Yemek bir şey alsam daha güzel olur mu? Hop. Ya burada tekne var mı? Hop.
Abi çekmeyi unuttum. Ana. Aa, deri bot geldi. Giyik şöyle. Ne, ne biçim gözüküyor. Bir balık daha geldi. Şunları ben şöyle yapayım. Görek. Balon balığı geldi. Son anda tuttum. Ya ne oluyor arkada arkadaş ya? Geldiğim zaman hiçbir daha zaman düğün olmaz. Bugünü özel ya. Video çektiğim güne denk geldi. O somon geldi. Bunları bir satak. Hmm. Şu park edeyim. Hoppa. O yirmi beş lira kazanacakmışım. Ben şu yağmuru kapatayım ya. Kötü gözüküyor. yirmi beş. Şimdi kaçmış o? on beş. on beş artı on beş. yirmi beş. Beynim durdu. yirmi beş bir de on beş. Aynen. Bayağı para kazandık. Yine her zaman gibi. Buna ben bir yiyecek bir şeyler alayım. Fırın alayım, bir şey alayım. Abi bir zıplıyorum nasıl? Uçuyorum. Abi. Hmm. Müzik almaya ne gerek var şu an? İsra. Havai fişek. Fırın mı alsam diyeceğim de. Yiyecek bir şey yok mu? Et. Eti nerede bir şey? Et alak mı ya? Bakayım fiyatları on lira. Et kaç lira? beş lira. Yani, aynen. Kaç tane alayım? beş, beş, on. on. on.
Hop. Andre'ye verdim. Şimdi onları pişireceğim. Ah, çarptım, duvara çarptım. Aa, ben balıkları almayı unutmuşum. Bırakmayı unutmuşum. Neyse. Pişirelim şöyle. Şöyle bir dakika. Evet. Nerede? Şurada paramızı katlıyorduk ya. Ben katlamaya çalışacağım ya. Ee, kaç param var ki? Ne atacağım? Botu atayım. Şuradan eğer bir şey çıkarsa kazanmış demek. Dem, dem. Ah be, bir